Selamlar, yine sizlere bir sürü haber getirdim. Piyasada bulduğum tüm haberleri toplamaya çalıştım. Genelde iyi haberlerim olsa da arada garip haberlerim de var. Özellikle Jeremy Renner'dan getirdiğim haber belki de sizleri mutlu eder. Bence artık hızlıca haberlere geçelim. Bu arada haberlere başlamadan şunu da belirteyim. Aşağıda yer alan bir tane like tuşu var, bir de abone tuşu var. O ikisine bastığınız zaman tüm dilekleriniz gerçek oluyor, haberiniz olsun. Şaka bu arada, yalan söyledim, öyle bir şey yok. Ama yine de lütfederseniz yaparsınız onları. Neyse, haberlerden başlıyorum. Jeremy Renner, yani namı değer birçoğunuzun tanıdığı Hawkeye'den bahsedelim. Haberi olmayan insanlar vardır illaki, tekrardan belirtelim. Kendisi maalesef kötü bir kaza geçirdi. Evinin önünde kar kürerken aracın altında kalmış galiba, o tarzda şeyler yaşandı. Hastaneye kaldırılmıştı, durumu kritikti. Geçenlerde kendisinden bir fotoğraf geldi. Merak etmeyin ben iyiyim, iyiye gidiyorum tarzında. Şimdi de Jeremy Renner'dan bir video geldi.
Yeah.
You so sexy.
Mm-hmm.
Hey.
Check it out.
Literally, look at all the blood.
Like, that was the first shower. I was definitely a week or so.
<laughs>
Gross.
Okay, Kim, I'm gonna sit down.
Uh,
Okay.
Videoyu da izlediğiniz üzere adam ailesiyle beraber bir video paylaştı. Durumu da gayet iyiye gidiyormuş şu anda. Birkaç tane de ameliyat geçirmiş maalesef. Şöyle bir baktığınız zaman gerçekten duygulanıyorsunuz. Ve elbette ki hayatın kıymetini anlıyorsunuz. Hani bakın bu adam bu hale bir anda geldi. Belki bir anlık bir hata yani. Saniyeler sebep oldu onun bu hale hastaneye gelmesine. Belki saniyelik o hatayı yapmasaydı şu anda evinde oturup film izliyor, yemek yiyor olacaktı. Bu yüzden hayatımızın kıymetini bilmeliyiz. Yani ben böyle şeyler gördüğüm zaman kendimce böyle ibret almaya çalışıyorum. Umarım Jeremy Renner bir an önce iyileşir. Ve iyileştikten sonra da umarım oyunculuk yapmasına dair herhangi bir engel çıkmaz ortaya. Umarım bu kaza hayatında kalıcı bir şey bırakmaz. Geçiyorum bir diğer haberime. Bir de sizlere James Cameron ve Avatar'dan bahsedeceğim. Avatar iki şu anda gayet iyi izleniyor. Avatar filmlerinin devamının gelmesi için tek bir şart vardı, o da Avatar The Way of Water'ın izlenmesiydi. Ve gerçekten de izlendi. bir buçuk milyar dolar gişeyi aşmış durumda. James Cameron da gelecek olan diğer Avatar filmleri hakkında güzel bir açıklama yapmış. Ve demiş ki Avatar'ın en güzel kısmını en sona sakladım. İlk iki film sadece girişti, başlangıçtı. Devamını daha çok beğeneceksiniz demiş. Valla ben bu adama güveniyorum. Hani görsellik falan zaten muazzam da. Umarım benim güvencimi boşa çıkartmaz yani. Diğer filmlerde artık ben sadece görsellik görmek istemiyorum. Ben görselliğin yanında güzel bir hikaye de izlemek istiyorum. İlk iki film hadi tamam dedik ama üçüncü filmde pek de affedebileceğimi zannetmiyorum. Hikayeyi de biraz daha iyi yapmak zorundasın kardeşim. Eğer hikayeyi de iyi yaparsan Avatar üçün de ben çok güzel olacağına inanıyorum elbette. Bakalım Avatar evreni nereye doğru ilerleyecek? Ortaya çıkan söylentilere göre ilerleyen bazı filmlerde Navilerin dünyasından çıkıp gerçek dünyaya da gidebilirmişiz. Böyle bir hikaye görürsek de elbette ki benim hoşuma gider. Bakalım Avatar'ın devamında ne olacak, bekleyip göreceğiz. Bir diğer haberimde Çizmeli Kedi'den bahsetmek istiyorum. Çizmeli Kedi'nin ikinci filmi benim yıllardır beklediğim bir filmdi. Yıllar oldu Çizmeli Kedi iki gelecek dendi ama bir türlü gelmemişti ki ta ki bu yıla kadar. iki bin yirmi iki yılında birçok ülkede Çizmeli Kedi iki çıktı. Fakat tabi Türkiye çıkan ülkeler arasında değildi. Çizmeli Kedi'yi başka başka ülkelere çıkartmak için maalesef çok kötü bir taktik uyguladılar. Ve bu taktik de onların zararına oldu.
Çizmeli Kedi iki gişede battı arkadaşlar. Ve bu inanın beni çok üzdü. Ben Çizmeli Kedi ve Shrek evreninin devamının gelmesini isteyen insanlardandım. Ve bu filmin gişede bu kadar kötü bir şey yapmış olması beni ve devamını bekleyen birçok insanı üzmüştür. Olay da şu bu arada. Çizmeli Kedi ikinin kötü gidişatından sonra DreamWorks filmi dijitale sattı. Birkaç gün sonra falan galiba dijitalde artık Çizmeli Kedi ikiyi izleyebileceksiniz. Ben zaten galiba bir hafta önce falan izlemiştim kendisini. Artık herkes izleyebilecek. Bu da artık DreamWorks'un cezası olsun yani, yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşlar maalesef filmin çıkış politikasını çok yanlış ayarladı bunlar. Farklı farklı ülkelerde haftalarca arayla çıktı. Mesela Amerika'da yirmi bir Aralık'ta çıktı. Fakat ondan önce bir başka ülkede iki üç hafta önce çıktı bu film. Hal böyle olunca birçok kişi korsandan izlemiş oldu önceden. Mesela Türkiye'de yirmi yedi Ocak'ta çıkacak. Neredeyse Amerika ile Türkiye arasında bir ay fark var. yirmi yedi Ocak'ta Türkiye'ye gelmeden Çizmeli Kedi iki çoktan H D olarak internete düşecek bile. Kim niye kalkıp sinemaya gitsin ki şimdi mesela? İşte böyle saçmalıklar bence filmin gişesini düşürdü. Umarım bu gişe Shrek beşin gelmesine engel olmaz. Benim en büyük korkum o. Her neyse, geçiyorum en son haberime. En son haberimde Guardians of the Galaxy filmlerinde gördüğümüz Dave Bautista ve Drax karakteri hakkında olacak. Guardians of the Galaxy filmlerini izleyip de Drax karakterine hayran olan biri var mıdır bilemiyorum. Şahsen ben kendisini ne çok seviyorum ne de nefret ediyorum. Ama şöyle bir düşündüğümde Drax benim için özel bir karakter değil. Hiç kimse için özel bir karakter değildir diye düşünüyorum. Ancak Dave Bautista sanki öyleymiş gibi ego kasıyor kendince. Ben Dave Bautista'ya kızdığımdan bahsedeceğim bu videoda. Dave Bautista zaten Disney ile ikinci filmde birazcık sorunlar yaşamıştı. Ve Drax karakterini aslında sevmediğinden falan bahsetmişti. Son zamanlarda, yani geçtiğimiz günlerde bunu tekrardan dile getirdi. Öncelikle o adamın bir açıklamasını okumak istiyorum. Çok minnettarım ve Drax'ı seviyorum. Makyaj süreci beni bayıltıyor. Drax'ın mirasım olmasını istemiyorum. Onun yerine daha dramatik şeyler yapmak istiyorum demiş. Adam haklı aslında, hani Drax karakteri öyle çok da güzel yazılan bir karakter değil. Ama Drax mirasım olsun istemiyorum tarzında şeyler söylemek de bence yediğin kaba tükürmektir yani. Niye böyle bir terbiyesizlik yapıyorsun ki yani? Karakteri oynadın, memnun kaldın veya kalmadın, o senin kendi içinde kalsın. Git yani oradan. Bir daha da oynamayacağım de. Zaten öyle de demiş bu arada. Guardians of the Galaxy üç benim Drax karakterini canlandıracağım en son filmdi demiş. Böylece kendisi sağ olsun bizlere büyük bir spoiler da vermiş oldu ki zaten tahmin de ediyorduk. Galaksinin Koruyucularının üçüncü filminde Drax'ı son kez göreceğiz. Ve muhtemelen kendisi film içerisinde ölecek. Sağlık olsun yani, şimdiden Allah rahmet eylesin diyelim. Oyuncumuzun da yolu açık olsun. Umarım bir daha kendisinin yolu Marvel'a kesişmez. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.